Teknolojinin geldiği son nokta. Katlanabilir telefonlar çok yakında piyasada. Geleceğin teknolojisine hazır mısınız? Benimse tek düşünebildiğim şey zaten bu telefonlara 2000'li yılların başlarında sahip olduğumuz. Evet, sadece bir başparmak hareketiyle telefonlarımızı açıp kapatabiliyorduk. Bu durumda zamanda geriye gidiyoruz diyebilir miyiz? Bildiğimiz eski kapaklı cep telefonlarının bir tarafında ekranları, diğer tarafında ise klavyeleri bulunurdu ve bunlar küçük bir menteşeyle birbirine bağlı olurdu. İstiridye kabuğu tasarımını düşünmek bile beni geçmişe götürmeye yetiyor doğrusu. Fakat günümüzde daha büyük ekranlara ihtiyacımız var. Artık telefonlarımız aracılığıyla işlemlerimizi yapıyor, ders çalışıyor, film ve dizileri izliyor ve bölünmüş ekran özelliği sayesinde aynı anda birden fazla işlem gerçekleştirebiliyoruz. Bir tarafta YouTube videosu izlerken diğer tarafta sosyal medyada sohbet edebiliyoruz. Yani hayır, gelecek aslında geçmişe dönmüyor. Çünkü artık büyük ve katlanabilir ekranlardan bahsediyoruz. Hayal etsenize, bulaşıkları yıkarken ya da köpeğinizi gezdirirken telefonunuzdan bir video izleyebiliyorsunuz. Salona geliyorsunuz, koltuğa oturuyorsunuz ama televizyonu açmanıza gerek yok. Çünkü telefonunuzu açarak büyük bir tablete dönüştürebilirsiniz. Sonra işe ya da okula gitmeniz gerektiğinde telefonunuzu bileğinize bir bileklik gibi takıp kapıdan rahatça çıkabileceksiniz. Bu hayal düşündüğümüzden daha erken gerçekleşebilir. Çünkü oled ekran teknolojisi sayesinde katlanabilir ekranlar zaten mevcut. Eski ve bazı yeni telefonlar LCD ekran kullanıyor. LCD milyonlarca renkli noktanın, namı değer piksellerin arka plan ışığıyla bir araya gelmesiyle çalışır. Eğer LCD ekrana sahip bir telefonunuz varsa yakından bakarak bu noktaları görebilirsiniz bile. Ya da eski bozuk telefonlarda bu noktaları fark etmiş olabilirsiniz. Arka plan ışığı arızalandığında resmi zar zor da olsa görmeniz mümkündür. Fakat piksel bozulduğunda arka plan ışığı çalışsa bile ekranınızda hiçbir şey göremezsiniz. Bahsettiğimiz havalı organik ışın yayan diyot yani OLED'in de milyonlarca renkli pikseli bulunur. Fakat o kadar küçüklerdir ki kendinizi ne kadar zorlarsanız zorlayın görmeniz mümkün değildir. Bu ekranlarda her nokta kendi ışığını yayar. Bu teknoloji her ne kadar daha fazla güç tüketiyor olsa da çok daha iyi kalitede ve canlı renkleri görmenize olanak tanır. Arka plan ışığına ihtiyaç duymadığı için de alandan tasarruf eder ve eğer ince bir plastik katmanın üzerine yerleştirirseniz harika şeyler yapabilirsiniz. Evet, bu ekranları şekillendirebilir ve tahmin ettiğiniz üzere bükebilirsiniz. OLED ekranlar birçok üründe halihazırda kullanılmaktadır. Hatta evinizdeki bazı ürünlerde bile olabilir. Bu teknoloji sayesinde yeni model televizyon ve monitörler, hatta bazı yeni telefonlar bile kavisli şekilde üretilebiliyor. Peki neden katlanabilir telefonlar hala piyasada değiller? Bu konudaki sorun imalatçı firmaların henüz tüketici dostu bir ekran yapmayı başaramamış olmasıdır.
Çünkü dayanıklı ve bükülemez telefonlara alıştık ve cep telefonlarımızda tabletlerimiz cam korumalı dokunmatik ekranlara sahipler. İnsanlar plastikten üretilen katlanabilir ekranlarda telefonla etkileşime geçmek için ekranın üzerindeki koruyucu cama değil, direkt olarak ekranın kendisine dokunmak durumunda kalacaktır. Plastik ekrana sahip ilk cihazları hatırlıyor musunuz? Ceplerimizde kaldıkları zaman ve kullanım sırasında üzerlerinde sürekli çizikler oluşurdu. Yani akıllı telefonlarımızın ekranı plastikten yapılsa bu durum sürekli yaşanacaktır. Üstelik katlanabilir ekran koruyucusu bulmak da pek kolay olmasa gerek. Fakat ekranı nasıl bükeceğimizi bulsak bile akıllı telefonlar birçok bileşene sahiptir. Tahmin edeceğiniz üzere bataryalar ve çipler bükülmeye pek elverişli değillerdir. Hatta eğer çok fazla esnemeye maruz kalırsa güç kaynakları ve lityum iyon piller alev alabilirler. Modern telefonlarda bulunan neredeyse her şey alüminyum ve plastikten üretilmiştir. Evet, bu maddeler bükülebilirler fakat bir noktadan sonra kırılıp paramparça olurlar. Yani sadece telefonu fiziksel olarak bükülebilir yapmak için bile tüm üretim işleminde bir devrim yaşanması gerekir. Ekranlar, bataryalar ve koruyucu katmanların hepsinin yeniden tasarlanması gerekir. Malzemelerdeki devrimin yanı sıra telefon üreticileri aynı zamanda bazı bileşenleri de yeniden tasarlamak zorunda kalacaktır. Çünkü büyük OLED ekranlar günümüz telefonlarının tükettiğinden çok daha fazla güce ihtiyaç duyar. Her ne kadar pil kapasitesi her geçen yıl artsa da hala yeterli olmadığını biliyoruz. Örneğin benim telefonum birkaç YouTube videosu izledikten sonra düşük pil uyarısı vermeye başlıyor bile. Bu durumda katlanabilir telefonlarımızı her 4-5 saatte bir şarj etmemiz gerekebilir. Donanımı bir kenara bırakalım. Yazılımların da tamamen yeniden oluşturulması gerekiyor. Çünkü iOS ve Android gibi mevcut işletim sistemleri sadece akıllı telefonlarda veya tabletlerde çalışacak şekilde tasarlanmıştır. Fakat katlanabilir telefonlarda sistemin her iki durumda da çalışması gerekecektir. Böylece insanlar istedikleri zaman telefondan tablet moduna geçebilecektir. Yani işletim sisteminin ve tüm uygulamaların ekran boyutunun değişmesine uyum sağlaması gerekecektir. Bu da haliyle daha fazla işlem gücü demektir. Şu an için en iyi çözüm birçok farklı boyut ve şekle sahip cihazlarda çalışabilen Android işletim sistemi gibi görünüyor. Fakat bu sadece işletim sistemini etkileyen bir sorun değil. Uygulama geliştiricilerini de buraya dahil etmemiz gerekiyor. Örneğin Netflix gibi hizmet sağlayıcıları uygulamalarını her ekran boyutuna uyum sağlayabilecek şekilde değiştirmek durumunda kalacak. Ve bu durum telefonunuzu dikey moddan yatay moda geçirdiğinizdeki kadar basit olmayacak. Katlanabilir telefonlarda ekran boyutunu istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Yani sonsuz ihtimallerden bahsediyoruz. Kulağa her ne kadar havalı gelse de böyle bir değişim ciddi bir iş yükü anlamına gelir. Piyasada şimdiye kadar tüketime hazır katlanabilir telefonlar görmememizin asıl sebebi ise üretim maliyetleridir. İmalatçı firmaların üretim süreçlerinde ne kadar fazla şey değiştirmeleri gerektiğini düşünsenize. Telefonların tüm parçalarının değişmesi demek, tamamen yeni malzemeler, yöntemler ve makinelerin sürece dahil olması demek.
İşte bu sebeple birçok imalatçı firma katlanabilir telefon fikrine balıklama atlamıyor. Fakat her geçen gün gelişen teknoloji sayesinde nihayet ucuz maliyetli üretimin önü açılacaktır. Peki bir gün katlanabilir telefonları görebilecek miyiz? Elbette. Bunları halihazırda satın alabilirsiniz. Tabii fütüristik bileklik telefonlar gibi değiller fakat basit istiridye modelli telefonlar var. Bunlar tıpkı eski kapaklı telefonlara benziyor. Fakat panellerinin her ikisi de parlak ekranlara sahip. Buradaki tek sorunsa menteşe. Çünkü telefonu korumak ve daha dayanıklı olmasını sağlamak için menteşelerin de güçlü olması gerekiyor. Yani basit bir parmak hareketiyle bu cihazları açmanız pek mümkün değil. Ayrıca yapılan mekanik testler sonucunda bu güçlü kabul edilen menteşeler bile 27.000 açma sonrasında kırılabiliyor. Günlük kullanılan bir cihaz içinse bu sayı pek de fazla değil doğrusu. Piyasaya sunulan bazı yeni cihazlarsa geleceğe aitmiş gibi görünüyor. Uzun, tablet benzeri ekranlar standart bir cep telefonu boyutuna katlanabiliyor. Ancak ne yazık ki bu tasarımların da birçok kusuru var. Kullanım esnasında gıcırtı sesi çıkartıyorlar ve çok kalın olabiliyorlar. Bunlar da haliyle standart bir kullanıcının ilgisini azaltıyor. Ayrıca günümüzdeki katlanabilir telefonların daha büyük bir kusuru var. Ekranın katlandığı yerdeki kıvrım. Her ne kadar bu çok büyük bir sorun olmasa da insanların pek hoşuna gitmediğini söylersek yanılmış olmayız. Bu mekanik sorunlara ek olarak bir de maliyet meselesi var. Mevcut katlanabilir telefonların fiyatları genellikle 1000 dolardan başlıyor ve 3000 dolara kadar çıkıyor. Birçok kullanıcıysa haliyle bu kadar yüksek meblağlar ödemek istemiyor. Bahsettiğim tüm sorunlara rağmen yeni katlanabilir telefonların tasarım ve üretim süreçleri devam ediyor. Hatta yeni bir telefon tanıtımında saat gibi bileğinizi saran bir telefon tanıtımı yapıldı. Ve Apple yakın geçmişte kıvrılabilir bir telefonun patentini aldı. Bazı insanlar geleceğin telefonlarda değil katlanabilir bilgisayarlarda olduğunu düşünüyor. Doğrusu istediğimiz filmi izledikten sonra bilgisayarımızı kıvırıp çantamıza koyma fikri beni daha çok cezbediyor. Ben buna para harcarım. Lütfen yapsınlar.